Arkadaşlar, ben Rodo. Bugün kanalımı tanıtma videosunu çekiyorum. P U B G hesabımı pardon. Ee, bugün P U B G hesabımı tanıtacağım. Biliyorsunuz ki önceki videolarda Brawl Stars hesabımı tanıtmıştım. Bu videoda e, P U B G hesabımı tanıtacağım sizlere. E, pek güzel sayılmaz yani, ben de güzel demiyorum. Pek güzel sayılmaz. Ee, neyse, siz abone olup like attıysanız hemen videoya geçelim. Ee, ilk tane envanterden şuradan hemen ee, başladım bakın. Gördüğünüz gibi burada Levin var. Royal Pass var. Ee, üç dört tane Royal Pass seti var. Bir tane bonus pass seti var. Bir tane sezondan gelen set var. Bir tane de Levi seti var. Gördüğünüz gibi bir de ödül yolu var. Attack on Titan'dan gelen. İskelet kostümümüz var burada gördüğünüz gibi. Burada yine Royal Pass setimiz var. Hatta beşmiş Royal Pass setimiz, altıymış hatta. Bakın burada da bir sahil dilberi setimiz var. Ee, gördüğünüz gibi burada da P D P'lerimiz var. Ücretsiz gelen e, dört tane yine P D P setimiz var. Hatta taşları da sayarsak var. Burada yeni gelen uğurlu P U B G sandığından gelen can kurtaran seti var gördüğünüz gibi turuncu. Ha, şurada turuncu can kurtaran setimiz var orada. Gerisi de şu da Attack on Titan'dan gelen. Bir kasklarda tek Dragon Zırh X'in özeli var. Destans kaskımız zaten o da yeni çıkarttım. üç dört gün sayılır. iki tane R P kaskımız var. Bir tane bonus pass kaskımız var. Bir tane malzeme sandığından çıkarttığımız, bir tane de ücretsizimiz var. Ee, burada da üç tane Royal Pass'imiz var destansı. Bunu da sandıktan çıkarmıştım, R P hazine sandığından. Bir tane şeytan boynuzumuz var gördüğünüz gibi. Burada böyle saçlar var. Sonra bak yine P D P var iki tane. Burada böyle kafalıklar var. Burada da böyle gözlükler kötü. Maskelerde tek bir tane destansımız var. Hesabın galiba on iki tane destansı vardı. Evet, yanlış hatırlamıyorsam on iki idi. Ee, burada böyle setlerimiz var. Setlerde yani çok güzel yok da şunun nadir olacağına inanıyorum. Şurada bir tane winner winner chicken dinner seti var. Bak şu. Bu set bence nadir olabilir. Yani kaçırmayın derim. O yüzden şimdi çantalarda iki tane Royal Pass'imiz var. Bir tane bonus pass'imiz var yine. Bir tane de klasik sandıktan çıkarttığım var. İki tane bedava var. Bir tane de zaten malzeme sandığından süreli var. Ee, altlarda gördüğünüz gibi bu var. Böyle altlar var. Gördüğünüz gibi güzel bir altımız var. Ee, bundan sonra da ayakkabılara geçtik şimdi. Şimdi şimdi dedim bu arada. Biraz anladınız siz. İki tane beyaz ayakkabım var. Bir tane çakması var. Bir tane de sezon ayakkabıları falan var. İşte gördüğünüz gibi bir tane yüzücü sandaletimiz var. Eldivenlerde hiçbir şey yok. Şimdi geçelim silahlara. Silahlarda yedi tane geliştirebilir var. İlki küçük midilli. İkincisi şöyle.
Ee, neydi lan? Mama tabancası Scarlet'imiz var. İki tane Groza'mız var. R P Groza'sı falan. Bir tane Honey Badger'imiz var. Yükseltilebilir olarak Honey Badger'imiz var. Keskin nişancılarda bir tane de burada var. Kar doksan sekiz. M yirmi dörtte bir tane var. Winchester'da da bir tane var. Royal Pass'ında. E, nişancı tüfeklerde S K S bir tane var. Bu da Royal Pass'in ejder midir nedir bakayım. Yok, bronz kıvılcım M K'sı var. Q B U var iki tane. Bir tanesi bedava. Daha doğrusu ikisi de bedava. Şuradan hemen hafif makinalıya geçelim. Hafif makinede e, çöl uzimiz var. Bir tane de bizonumuz var. Bir tane de yine Royal Pass P doksanı. Pompalılarda S on iki K'mız var. E, bu var. Ve bu da ölüm duyurusunda gördüğünüz gibi Bakır Gezgini N S iki bin. Şimdi hafif makinelere geçtik. Buradan bu arada niye bunlar da makineli değil değil miydi en son bunlar? Evet, makineliydi, hafif makineli olmuş bunlar. Bir tane sahil dilberi D P'miz var. Ee, tabancalarda iki tanemiz var. Bir tanesi malzeme sandığına gelen bedava. Bir tanesi de Royal Pass. Bir tane de kısa çiftemiz var. Bakalım başka yok, var mı? Yok. Yakın dövüşte iki tane geliştirebilir palamız var. Bir tane bonus pass tavamız var. Bir tane de e, böyle hançerimiz var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi hızlıca tekrar midillimizi alalım. Yani midillimizi tekrar aldık. Ee, burada çok fazla bir şey yok. Sadece iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on. on tane Transformers jetonumuz var gördüğünüz gibi. Ee, on dört tane parçamız var. kırk tane bu, bu, bu parçamız var. Bir de şey var. Ee, bunun süresi dolacağı için bende normalde yedi yüz tane falan vardı. Ee, avantaj jetonu aldım. Emoji falan aldım. Şimdi emojilere geçtik. Emojilerde alımlı mucit var. Bakır gezginimiz var. Sevimli bestekar var. Sokak tazısı ve mama tava, şirin canavar var. Bir de mutlu fare dansı var. Bu zaten ücretsiz gelmişti. Bir tane çılgın apaçi dansımız var. Keko dansı olarak geçiyor. Neşeli sallanma. Kung Fu fiyaskası falan filan. Bu da Attack on Titan'la geldi bu arada. Ve bu da Attack on Titan'dan gelen bedava. Ee, ve tekne yarışı dansı var. Burada gördüğünüz gibi bunu sınırsız aldım ben. Ee, yine buraya geçtim mi? Kara magma paraşütü, yavru diken paraşütü, tavşan ekselansları var paraşütü, Attack on Titan paraşütü, mekanik kanatlar paraşütü, kaptan köpek paraşütü ve ee, buharlı yolcu mu? Bu bakayım neymiş? Nebula yolculuğuymuş. Nebula yolculuğu paraşütümüz var. Ben Attack on Titan'ı kullanayım şuradan. Ee, kaykayımız var burada bir tane. Burada Levi ve Bumblebee'miz var.
Heh, uçak desenleri. Uçak desenlerinde iki tane Royal Pass'imiz var gördüğünüz gibi. Hızlıca bombalara geçelim. Bombada e-spor bombası, on dokuzuncu sezon bombası. Sislerde de e, bakır kıvılcım sis bombası var. Flashlarda iki tane var. Yanar döner flash bombası ve diş kaşıyıcısı flash bombası. Molotoflarda yine iki tane. Galaxy muhafızı molotof kokteyli. Bir de Galaktik Kuru, Kruvazör molotof kokteylimiz var. E, temalarda bir şey yok. Bunda da bir şey yok. Bunlar zaten boş. Bu da boş. Bu da boş gördüğünüz gibi. Bunları da göstereyim size. Saçlarımıza geldiğimizde saçlarda bir tane Royal Pass saçımız var gördüğünüz gibi. Hemen şunu çıkart yapalım tekrar. Hesap bu kadar arkadaşlar. Destans sayısına bakacak olursak. Nerede? Destans sayısı bakalım. Destans sayısı da on iki. Evet, doğru bildim. on iki tane. İstifçisi yüz doksan iki. Bunu da üç yüze kasıyorum. Bu arada popülerlik atmak isteyenler, istek atmak isteyenler falan I D'm beş yüz yirmi iki sekiz yüz altmış dokuz yirmi altı dokuz yüz yetmiş altı. Bu I D'den bana ulaşıp istek atıp ve ya şey yapabilir, popülerlik atabilir. Gelelim arabalar arkadaşlar. Arabalarda peluş serüven Uaz var. Buharlı yarışçı Uaz var. Ee, pick-up'ta desen yok. Sedan'da iki var. Bir tane Attack on Titan Kaan'ı Titan Dacia. Bir tane tatlı Hülya üstü açık araba var. Mirado. E, motosiklet yok. Buggy'mizde bir tane timsah buggy'miz var ama çakma timsah buggy. Diğer kısmında da diğer kısmında da atımız var gördüğünüz gibi arkadaşlar. E, bunlar bu kadardı arkadaşlar. Başka eksik var mı? Bakalım tamamlandı. Deri şıklığı, seçimeti, karanlık takipçi. Başka bir şey yok galiba arkadaşlar. Bakalım yüzde, evet yüzü, yüzde bunu çok isterdim de maalesef yok ama olsun. Yani hesabımız bu kadardı arkadaşlar. Hatta sizinle birlikte bir tane Dragon açmak istiyorum. Belki şansına bir şey çıkar bakarsınız. Hemen bir tane Dragon açtım günün bittiyle. Patladı mı? Patlamadı ve bir şey çıkmadı galiba. Evet. Evet, iki tane şey çıktı. Ödül alma kısmında bir şey alabiliyoruz mu? Ödül alma kısmında da bir şey alamadığımıza göre arkadaşlar söyleyeceklerim bu kadardı. Ee, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız sevinirim. Hepinizi seviyorum. Bye.